Prag sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Ve tarihi meydanlarına doğru, en çok turistik alana doğru ilerliyoruz. Evet, çok kalabalık Prag. İnanılmaz bir yoğunluk var. Hemen hemen hepsi turist. Tabii burası adeta masal şehri gibi görüyorsunuz. Sokak sanatçıları, kafeler, müzeler. Hemen her yerde heykeller var. Evet, Orta Çağ yaşamak, görmek, o günlere gitmek istiyorsanız tek yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de Prag'a gelmek. Çok başarılı sokak ressamları, neredeyse adeta bir fotoğraf gibi sizleri eserler yapıyorlar. Evet, sanıyorum bu bizden bir heykel. Bir Osmanlı elini başının arasına koymuş düşünüyor. Ama tabii hikayesini bilmiyoruz. Daha sonra bunu araştıracağım. Sizlerle paylaşacağım. Evet, köprüden karşı tarafa doğru geçiyorsunuz. Tabii uzun bir mesafe olduğu için videoyu ben size kısa kısa yapayım. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Her an bizi takip edin.